ey Türk gençliği! Birinci vazifen... Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. <laughs> Mevcudiyetini ve istikbalini yegane temeli budur. Bu <laughs> senin kıymetli hazineler, istikbalde dahi seni bu hazineler mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici ve sahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyetin müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vazetinin kalmış arayetini düşünmeyeceksin. nizam ve çok namusayip bir mahiyette tezahür edebilir. <laughs> İstiklal ve cumhuriyetini kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görmemiş bir galibiyetini besliyor olabilirler. Cevlen hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeriatten dahilim ve daha rahim olmak üzere memleketin dahil de iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bir iktidar sahipleri, şerdi menfaatlerin, müslümanların siyasetleri, temelleriyle tevhid edebilirler. Millet baktılar, içinde ve bu zaruret içinde haram bir düşmüş olabilir. Bu Türk İstikbali'nin evladı. İşte bu ahval ve şerayet içinde dahi vazifen Türk İstiklali Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğum bu tret damarlarındaki asil kanda mevzudur.